YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu bildiğiniz üzere beyaz güvercin aldık. Video çıksın diye aldığımız bir araçtı ve şu anda ikinci bölüm olarak neyine başladık? Boya aşamalarına başladık. Buradaki süreçte lokal boyalarla o arabanın orijinalliğini bozmadan çok şükür beklediğimiz gibi bir çürük vesaire bir şey çıkmadı. Ama süreçleri gene sizinle paylaşacağız. Videonun sonunda görüşürüz. Ne yapıyorsun?
Macun çektim abi, kurutuyorum.
Çok çekme macunu ha.
Yok, inceden çektim.
İnce ince çek.
Evet.
Niye bunlar yeşil macun kanki? Kurudukça mı yeşil oluyor bunlar?
Kuruduğunu belli ediyor.
Nasıl?
Kuruduğunu belli ediyor. Yani yeşil, yani bu renge dönüyor.
Yeşil sürüyoruz. Bu soğuk havalarda kuruduğu, sarıya döndüğü zaman kurumuş oluyor.
Evet. Kurumuş oluyor, belli ediyor.
Yani yoksa bu fiber macun değil.
Değil, fiber macun değil. Bio'nun orijinal macunu.
Kameranın arkasından niye kaçıyorsun oğlum? Sıkıntı yok ya.
Olsun.
Kaçma. Şimdi bu arabamızı da iş yoğunluğundan yatırdık. Zaten burada epey bir benim yazdığım liste var. Yazım böyle görüldüğü üzere çok çirkindir. Ufak tefek onarımlarını yapıp macunlarını çektik. Tesviyesine başlayacağız. Sen ne yapıyorsun delikanlım?
Ben kapıyı yapıyorum abi.
Helal olsun. Bu tarafından başladık. Ne yapacakmışız arabaya? Okunduğu kadar.
Bunlar şöyle çekemiyor musun onları?
Astar operasyonu başladı ha. Hadi bakalım.
Oradan mı dolanacağım buraya? Lokal. Burada da bir lokal işlemimiz var. Evet.
Çamurluktan lokal.
Arka çamurluğumuz da lokal.
Çamurluktan lokal.
Ha, ön çamurlukta da lokal var, evet. Bitti mi? Tamam, eline sağlık. Bunu böyle havalar şimdi çok soğuk. 2 gün bekleteceğim. Ondan sonra zımparası, sonra fırın operasyonu.
Benim unuttuğum arabam 06 VTG 02 Osman amcanın arabası. Biz bu arabayı ne yaptık? Lokal lokal boyalar yaptık. Arka sol kapıyı komple boyamışız. Ben onu hatırlamıyorum, lokal demiştim. Ön sol çamurluğa bir lokal işlem girdik herhalde ucuna. Kaputu çok taş izi vardı. Komple boyadık. Tavanın bak şu birleşme yerlerini görebiliyor musun Seçkin? Şu kenarlarında köşelerinde vırttı zırttı yerler vardı, ufak paslanmalar. Orayı şey yaptık, lokal yaptık. Sunroof etrafına bir lokal geçtik. Bagaj kapağını lokal yaptık. Bagaj kapağını şuradan aşağısına. Niye? Araba orijinal. Bak burayı da yapmışız kanki. Arka çamurluğu komple boyamadık. Şurada bak gamzesi var mesela. Şurada bir hafif vuruğu var. Onları boyasız göçük yaptıracağız. Arka sağ kapıyı da komple mi boyamışız lan?
Sanki öyle duruyor.
Bakayım. Vallahi komple boyamışız. Ama bak burayı boyamamışlar. Şurada şöyle bir lokal gireceğiz. Onu burada vurdular durduğu yerde. Günah vebali artık onların boynuna. Ön çamurluk da lokal. Arabanın farları ya boş ya helle takacağız. Zaten biri helle biri boştu. Helle mi diyorsun? Peki. Dış ses helle diyor. <laughs> Lan niye boş da aynı, helle de aynı? Peki. Arka stopları ne takayım?
Takım olsun.
Takım helle olsun onlarda, tamam. Ondan sonra tamponlarını birazdan boyayacağız. Tamponlarını beyaza boyayacağım. Pakoluymuş gibi ama pako takmayacağız arabaya. Tamponlar beyaz, bantlar antrasit. İşte şu tavandaki şu çıtalar, alt lastikler, onların hepsi bir elden geçiyor. Birer birer yenileniyor, boyanıyor. Plastik aksamı tazelenmiş olacak. Güzel bir pastacılığa yapacağız. İçinde ihtiyaçlı olan yerlerine işlemlerini yapıp şimdi biz bu arabaya dedik ki o zaman LPG'sini sökelim mi? Otomatik vites yapacağız, klima takacağız. Şimdi bir müşteri çıktı, dedik ki hiçbir şey yapma arabanın şeyine. Ne LPG tak, sök, ne ben sökerim dedi LPG'sini, uğraşma sen. Ne otomatik vites tak, ne de klima tak. Eğer ki anlaşırsak, ona satarsak bu arabayı dediklerimizi yapmayacağız. Yok, eğer ki anlaşamadık, satın almadı, araba bende hala, benim dediğim yapılacak. Araba klimalı ve otomatik olacak. Beyaz da güzel duruyor bu araba. Bakalım parçaları nerede? Parçaları nerede?
Bir şey söyleyeceğim ya. Ne gerek vardı ya boyadınız bunu? 10 aydır 4 parça boyadınız arabaya.
Ha.
Ne gerek var?
Vallahi. Hocam kurtarır mı?
Gel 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 gel. 10 ayda 4 parça. Ben bu arabayı para verdim aldım biliyorsunuz değil mi? Nasıl olsa Burak'ın arabası. Ben bir daha buradaki iş arkadaşlarıma güvenip araba alır mıyım? Video çıkacakmış. Çıkmasın anasını satayım.
Ay anam.
Boyandı mı benim o diğer vırtı zırtı parçalarım başkan?
Şeyler hangileri?
Çıtalar mıtalar.
Büyük zımpara.
Ha?
Zımpara yapıyordum. Başka niye boyamamış bunu?
Ne gerek var?
Neyse boyatırız başka yere.
Ne gerek var?
Aküye de boyayacağız.
Niye abi?
Aküye mi?
Gidik mi?
Pasta sökeceğim onu. Aküyü değiştirdim.
Tamam, akü, bu şeyin aküsü karıştırmayın. 190'ın aküsü, tamam abi?
Tam orada şarj ettim bunu. Boştu bu akü.
Tamam. Yatıyor aylardır.
Şey değil mi? Kırmızı Almanya'dan gelen.
Kırmızı 190'ın aküsü o, aynen.
Bu beyaz alan üstüne de abi.
Şimdi Hacı abi, bunu elektrikçiyi de çağır. Kliması falan takılacak ya. Takıyor mu, atıyor mu?
Bu mallar değişecek değil mi?
Bunun mallar tabi o ön taraf değişecek, klimalı takılacak.
Orada var mıydı bende?
8 tuş var, maunu var onun.
Var değil mi?
O komple aldığım şeyde var maun. Bunun direksiyonunu falan filan da maunu yapalım.
Hatta bana bak. Bunun arkalarını da otomatik yapsanız abi.
Arka otomatik yaparsa yeni bir şey kapat, bir şey konuşayım sana.
Bir açsana şu kapıyı.
Kamerayı kapattıktan sonra bir şey söyleyeceğim sana.
Niye? İnsanlar duymasın mı istiyoruz?
Yok öyle alakası yok.
Şuradaki şeye bir tane kapak takıyorlar abi.
Nereye abi?
Şu şeye. Ya da otomatik yapma, uğraşma ya.
Yapalım ya.
Baba benim yeşili yapmadık ki otomatik anasını satayım.
Hangi işini?
Yeşil 2. Arkası manuel.
Bu araba otomatik ya.
MDZ. MDZ'ninki.
Ya ben size manuel mi?
Tabii. Bir de benim şey var ya. Tertibatı olması lazım. Arka kafalık. Şimdi bu arabada sunroof var. Buna 8 tuş klima takıyoruz.
Bunda başlık yok mu?
Bunun yok.
Tam bir şeyin başlığı buna takarız.
Neyin?
Söktüğümüzü.
Aynı rengim var yukarıda.
Var değil mi?
Aha.
Tamam.
Yalnız ona bir mavi boya atacağınız üstüne kumaşın. Kırmızı 190. Haydi bakalım. Gözümüz aydın. Ne yapacaksın?
Bir bak bakayım önünde bir değişik bir şey görebileceğim mi?
Bakayım önüne ne yaptın ya?
Panjuru.
Ne yaptın panjuru başkan? Boyamışsın siyah.
Yok. Başka bak bakayım. Anlayabileceğim mi?
Öndeki dikmeyi farklı bir şey mi taktın?
Kapı çıtasına kesim yaptım. Ve çok gayet güzel oldu.
Güzel oldu. Bunun kafa ayarını bir ufak yapacaksın değil mi? Biz bunun önünde acaba darbe mi var demiştik.
Hadi.
Bir açsana başka bir şey. Lan beyaz güvercin çok da güzel oldu be. Şunlar demiştik ya lan bu şeyli. Bunlar abi böyleymiş.
Beyaz mıymış?
Tabi tabi araba renginde olurmuş bunlar. Erbülent abim öyle söylemişti. Selam olsun Erbülent abime. Şimdi arabamız... Vay be, senesi gelecek 4 parça lokal yaptılar arabamı. Allah razı olsun. Bunluk bir şey yok. Bu 2 güne yaptı attı Sami Usta. Nasıl olsa senin araban dedi, salladı. Evet abi. Buna ön cam değiştiriyoruz bir. Ön camı kırmışlar ya, baksana ya. Sen o zaman yoktun, ben kırdım belki. Çatlağı vardı. Tamam mı?
Güzel.
Çat çut vurdum kırdım. Niye?
Buraya mı çağırıyor?
Zaten kırık.
Zaten değişecek.
Kemal ağır çekişle çalışmıştı, hatırlıyor musun?
Ha. Abi bunun sen fitillerini ne yapacaksın?
Değişti. Solu.
Sağ.
O da değişti.
Değiştin mi?
Bu araba düzgün demek ki bu araba da güzel kapandı.
Nasıl?
Kapılar güzel kapandı yani zorlamadı.
Bu sağını fitiline baktın mı kanki?
O da değişecek canım.
Haydi değişecek, tamam.
Arka değiştirmiyor, arka sağlam.
Abi bunun ben şimdi 4 tane CNC'li jantını getirttireyim. Tamam mı?
Ne oluyor lan?
Geldim geldim.
Şunları falan böyle kanki. Bir pastanın üstünden geçeceğiz. Bu arabaya...
Arabada otomatik anten çıktı ya. Sen değil diyordun ya, otomatik anten.
Tamam, taktınız mı yenisini?
Yenisini taktım artık. Biraz daha eğitim onu.
Tamam. Şimdi bunun bir çalışır yürür hale gelsin bu araba tamamen. Bitirelim işlerini. Şu etekleri metekleri boyayacağız. Jantları mantları takalım. Pastasını cilasını yapalım. İçine işlem yapmadan evvel bunu torpido morpido komple aşağı gelecek. 8 tuş klima sistemi var. O takılacak. Ondan sonra biz burada otomatik şanzıman takacağız kankim buna. En son içi için Sebahattin abiye gidecek. O koltuktan bende var. Kumaşlarını kullanırız o koltukların. Sol ön koltukta bir iki yıpranık yeri var. Onları halledeceğiz. Sağ taraf fena değil. Sol tarafın kapı döşemesinde var bir sıkıntı. Onu halledeceğiz. Ondan sonra biraz da bunu kullanalım be.
Çok güzel olmuş ama.
Hacım beyaz da güzelmiş. Beyaz içi mavi. Bu 89 model biliyorsun değil mi? Arabanın kalçası güzel olmuş. Yani normal şartlarda bunlarda şey boyalı değil. Tampon boyalı değil böyle. Ben boyadım. Pako takmıyorum arabaya. Hemen TR'siz plakaları yapıştırdık. Mr. Anze. Ha, farları falan değiştirdik ha. Yani orijinal onlarda. Pasları masları yok olmuştu. Bir takım orijinal farımız vardı. Baksana. Arabanın önü çok hoş oldu ya. Hacım ne diyorsun?
Çok güzel olmuş ya. Bunu yok mu bir tur atmamız bitince?
Atarız. Seni şeye götürürüm. Ne köydü lan orası? Tatlıcımız var bizim orada bir tane. Her çekime gittiğim zaman ha, oraya götürürüm kanki seni.
Sen söylemiştin geçen de unuttum ben onu. Helvacı mı diyordun sen ona?
Helvacı değil. Arnavutköy tatlıcısı. Dondurmaları şahane. Mahmut Şevket Paşa köyünde. Mahmut Şevket Paşa Camisi'nin karşısında hacı.
Gerçekten mi?
Tabii tabii. Her çekimde biz oraya gidiyorduk. Dönüşte tabii oradaki kızlar da şey diyor. Daha geldi gene bu diyor. Ne zaman veriyorlar arabanı?
Ama bende bir şey fazla kalmadı ya. Öbür cam da çalışıyor.
Çalışmıyor mu?
Ha.
Çalışıyordu.
Ben de öyle biliyorum hatırlıyorum. Bu motor yeni.
İlk çalışıyor. Çalışıyordu başkanım camları.
Ya bu da çalışıyor ama bu kabini biliyorum termotu böyle diyor. Şu bir de plastik takmamış.
Daha önceki söken vatandaş mı?
Yan sanayi zaten yeni takılmış bu.
Yan sanayi ise orijinalini değiştir abi.
Motorun sıkıntı yok.
Ha tamam.
Normalde bunların böyle kenar şeyleri var.
Var var.
Onlardan yapıyorlar. Ben onu sevmiyorum. Orijinal bir şey değil.
Ha onu demiyorum.
Sen teşekkür ederim, böyle uğraşıyorsun ediyorsun. Ne yapıyoruz? Şu yandaki kalkmış olan yerleri toparlıyoruz.
Arka kapıda da yer var da yapmayacağım.
Nerede?
Arka kapıda.
Niye yapmıyor?
Kızıyorsun yok geç bitiyor bilmem ne.
Abi 3 gündür arabanın 2 tane kapısını topladın sen de ya.
İki tane kapısını topladım.
Bırak ya.
Ya burada da var.
Vardıysa niye? Anam onu yap.
Sırf burada yapacağım ya.
Onu sökmeden 4 gün sonra
Buradan bunu sunroofçuya mı gönderelim, boyacıya mı gönderelim?
sunroofçuya gönderdim abi.
Ben şimdi döşemesine takayım.
Sunroof'unu taksınlar. Ondan sonra jantlarını değiştireceğiz.
Jantlar nerede? Yukarıdaki jantları mı koyacağım bunu?
Bir Ufuk'u arayayım bakayım, benim orada jantlarım var.
Burada jantlar.
Orada da var, burada da var. Yani şu tekeş pekeş ortalık düzelmiş olur. Ondan sonra bir süt pastacıyla oh. Ondan sonra bakarız otomatiğe mi çeviriyoruz, otomatiğe mi çeviriyoruz?
Ya balon burası sökülmüş.
Ha?
Sökülmüş mü burası? Var mıydı balonun?
Orası vardı.
Var mıydı?
Oraya boyasız göçük yapacağız. Orijinal ya.
Orijinal.
Ha, 89 model arabada orijinallik arıyoruz sanki. Boya olmuş.
Sağ çamurluk ağzına boya atılması lazım. Pas var.
Hangi sağ çamurluk ağzılar? Daha yeni boyandı orası.
Yok boyamamış orası. Bunun altına yaptığına görünüyor. Yanlış görmemişsin. Şurada, şurada var. Bak zaten pas atmış değil mi? Burayı yapmamışlar.
Biz lokal boyadık ya ön çamurluğu.
Şurada aynen oraya da lokal atacağım.
Tamam, orayı güzel bir temizler, bir ufak bir fıs yaparız oraya.
Yazılar durmuş artık bir sene durmaktan yazılar kurmuş.
Nasıl sökeceğiz? Kapı camları değiştireceğiz.
İlerle. Camlar film çekilecek mi?
Ya şimdi bu arabanın içini korumak lazım, tamam mı? Bu 90 öncesi olanlarda torpido çatlaması hastalıktır.
Evet.
O yüzden bir cama şey yaparız. Şey olmasa bile. Mesela.
Koltuk gidecek misin sivri? Sonra.
Yani onların hepsi yukarıda var başkan. Onları bir bul.
Söktüğüm zaman. Şimdi ben şunu döşeme takıp sonra takıp şuradan bir yer değişimi yapsın abi.
Şu oturmamış mı? Bak buradan içerisi gözüküyor.
Bunu zaten boşuna taktım.
Bence de.
Çünkü neden diyeceksin?
Sök sök bir daha boyansın.
O boyadan değil. Camın buradayken takıldı.
Ha, cam da değişecek.
Bunlar sökülecek öyle emanet koydum üstüne. Burada yerde bozulmasın, şey olmasın.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ben de siyasi ufak
Yoksa pantolon, tişört sarı sarı olur. Ben de öyle söyleyeyim değil mi? Sen kayıttasın değil mi?
Tabii tabii kayıttayım ben.
Ne yapayım şimdi? Pasta mı yapıyor Sami abi?
Astarı öğrettik.
<laughs>
Kısmen boyayı da öğrettik. Şimdi sıra pastada.
Benim arabamı 10 ayda boyayınca 4 parça sağ olsun ustam.
He. Kıskandı şimdi pasta yapıyor.
Ne yapayım? Kendi arabalarımı kendim boyayacağım artık.
Ama onu öğretmeyeceğim. Ben Çınar'ı öğreteceğim. O yüzden Çınar'ı öğreteceğim diye getirmiyor.
Çınar'ın bütün okul hayatını aldın elinden.
Tabanı tam oturması lazım. Yani çevirmiyor.
Önemli olan burada hare yapmamak ve yavaş yavaş yapıyor olmak.
Olur mu? Ara güzel geçeceğim daha.
İşte ben sizin yaptığınız işe faresiz yapar size veririm.
Oo, bekleriz.
Ha.
Israrlıyız. Bazen o başka bir iyidir. Her ay birer eder yani.
10 ay be. Tabii bunu Sami abi ısıtmamak lazım değil mi? Boyayı yakarsın fazla.
Tabii.
Abi ne kadar ince hesapları var işin ya.
Isındığını
Tabii abi ya bu bak
Öyle kafana göre
anladığı anda hemen başlıyor.
şu kadar yeri yaptım, ellerim ağrıdı.
yok yani.
Yani bu işi yapan bu adamlar sanatkar adamlar, zanaatkar adamlar. Sanatkar derken yani ne yapıyorsunuz ki diyor ya bazı arkadaşlar.
Bu ama zanaatin sanata en yakın olan kısmı kardeşim. Buna kimse inkar edemez yani.
Doğru.
Gerçekten öyle.
Doğru.
Yani zanaat plus bir iş bu. Bırak o bir parça bagaj kapağını el kadar bir yeri doğru dürüst yapsın, boyasın, verniklesin, işi bilmeyen adam da göreyim bakayım.
Bu niye böyle pok atıyor?
Fazla olduğu için.
Kurudu da ondan.
Yedireceğim mi?
Yedirdik daha ne yedireceğiz anasını satayım.
Çalışırken yedir.
Fazlası zarar.
İşi bırakıp lagaluga yaparsan böyle oluyor tabii.
Makineyi hızlandırıyor.
Bir de tetik ayarı var yani.
Tabii. Devir ayarlı. Bunu hiç bilmeyen birinin eline ver bak kaç takla atıyor. Şöyle dönüp.
Kabloyu sarmış öyle.
Evet.
İnce yer yapıyorum dur.
Kadınların oto yıkamaya tuttuklarında havaya uçtukları gibi.
Ya biz bir tane makine aldık.
<laughs> Ne komik ya.
Biz bir tane makine aldık abi. Makine nasıl biliyor musun? Ben tutmakta zorlanıyorum. Gece geldi makine, değiştirdik. Bizim bir tane Hülya ablamız vardı. İşte yemekhanede. O da sabahları paspası onunla yıkıyor, tamam mı? Bir tane ufak makinemiz vardı.
Evet.
Kameradan izledik, gül gül öldük abi. Makine elinde bir basıyor, abla bir yana. <laughs> İbo'nun koşuşu orada. 3 sene 4 sene. <laughs> Şimdi mesela bunu silelim. Üstüme başıma geldi değil mi?
Şu sizin ibne çukuru var ya, iki kere girdim buna biliyor musun?
Şunu da mı siliyorsunuz?
Derin değil, evet. Allah'tan derin değil.
Nasıl abi?
İki kere girdim şu sizin çukura.
O çukura Sami abim de giriyorsun sağ olsun. Bu da giriyor.
Girmeden bizden değildir diyorsun.
Tabii. Yani işi olmayan girmesin desek Sami abi de girdi. Sami abi bunda böyle böyle şeyler çıkıyor. Bunlar ne?
O modeller yapar öyle.
Ne çıkıyor?
Kan. Revan. Baksana.
Kazınıyor ya çelikle.
O kadar işi öğrenmedim daha ya. Rutuşmuş bu. Şimdi bunda çok çizik çıktı alt tabanında. Bu dolacak değil mi? İyi bir cilayla.
Cila doldurmaz biliyorsun iş.
O zaman pastasını güzel yaparsak doldurur. Ha? 10 ay sonra boyanan arabamızın ikinci bölümünün kapanışını yapıyoruz. Üçüncü bölümde Allah nasip ederse
Teslim ederken
Bir 10 ay sonra.
kime teslim edeceğim?
alıcıya almayacaklar.
Alıcı kim? Kim alacak?
Müşteri
Yok, müşteriye teslim aşaması diye bir şeyimiz yok ya. Otomatik şanzıman montajı, klima montajı.
yapacağız mı?
Tabii tabii yapalım abi. Ondan sonra güzel bir iç kuaför. Şu koltukların bir eksiği gediği yok ama bu taraftaki koltuğun sıkıntısı var.
Aynı desen kumaşlarla doğru düzgün hale gelmesi, iç maunların yenilenmesi, direksiyonuna güzel bir maun direksiyon yapma operasyonu.
Alarmı söktür ya.
Ha?
Kapıyı açışında şeyler yapıyor.
Alarm var abi arabada. Özel donanım. Özel donanımlı alarm var. Bunun için mi millete para veriyor size yani? Bu muydu? Bu kadar mıydı?
Niye?
O makine kaç para?
Hangisi? 3 lira falan.
3 lira. İyi para. Ne zamana göre 3 lira? Düne göre mi, bugüne göre mi?
Bugün öyle.
Bugüne göre.
Daha iyisi 15 lira.
Bir de böyle ufak ufak olanlar var. Bak görüyor musun? Arabada boya yok ama hep şeyler var. Boyanın altına işleyen çizikler olmuş yaşı gereği herhalde.
Evet.
Makineyle ölçtük. Yok. Ya da Osman amca buna, Osman amcaya rahmetli mahmetli dediysek Osman amca yaşıyormuş ha, yazlıktaymış.
Aa.
Tabii. Osman amca da C5 Aircross varmış şu anda.
Vay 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 vay.
Bak doğru yolu aynı kafadayız Osman amcayla.
Gerçeği görmüş adam.
Geri istemesin arabayı.
Ha?
Arabayı geri istemesin.
Ya adam zaten 25-30 yıl binmiş arabaya, daha ne yapacak?
Doymamıştır belki.
Gençlik yıllarına mı döndük?
Belki doymadı.
Kanalımıza abone olmayı, bol bol yorum yapmayı, arkadaş meclislerinizde paylaşmayı, WhatsApp gruplarınızdan, sosyal medyanızdan vesaire gibi gibi. Ve kanalımıza abone olmayı dedik mi en başta?
Dedik galiba.
Dedik mi? Olsun gene bunu üstüne basa basa söyleyelim.
Bir daha de.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.